Evet örümcek ailesi bugün fakir ve Enes'in başına gelmeyen kalmadı. Enes'in yeni dünyalar güzeli bir sevgilisi oldu. Tepegöz kendi icat ettiği makineyle hayvanları şeytanlaştırdı ve onları birer katile çevirdi. Peki fakir ve Enes bu şeytani hayvanlara karşı ne yaptı? Tabii ki de canla başla savaştı. Peki bu şeytani hayvanları yenebildiler mi? Gelin hep beraber öğrenelim. Bu arada videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Enes burası değil mi?
Aynen kardeşim, buradan gençleşme iksirlerini almış.
Tamam, okul başlamadan önce hemen girelim şöyle. Gel gel.
Höst höst, ahıra mı giriyorsunuz? Hayırdır, ne oldu? Ne işiniz var bu cadı evinde?
Sana işimiz düştü. Enes dün senden gençleşme iksiri almış.
Evet almıştı. Ona ödünç vermişti.
Bir tane daha ödünç verir misiniz? Bugün hacker okulunda sınırsız elmas yapmayı öğreneceğiz.
Sınırsız elmas yapma mı?
Evet evet.
Aynen kardeşim, sırsız elmas yapma. Hadi bize gençleşme iksirini ver.
Tabii ki de hemen arkamdaki gençleşme iksirlerden 2 tane alabilirsiniz.
Tamam o zaman alalım.
Ama önce...
Önce mi?
Tabii önce ücretini ödemeniz gerekiyor.
Ama şu an bizde hiç para yok ki. Söz bak şuradaki gençleşme iksirlerini alalım, sana parasını ödeyeceğiz. Arkadaşlar şu an video like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Paranız yoksa o zaman ne istiyorsunuz? Paranız yoksa size gençleşme iksiri falan veremem.
Ne? Enes ne diyor?
Kardeşim bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Nasıl yapabiliriz ki? Şu an bizim hiç paramız yok ama örümcek ailesi şu an video like atsa bize iki tane gençleşme iksiri verir misiniz?
Ne? Video like atsa mı? Yani sizin yerinize örümcek ailesi mi alsa diyorsunuz?
Evet örümcek ailesi video like atarak bize iki tane satın alsa olur mu? Örümcek ailesi şu an video like attı, atmayanlar da hemen tam ekrandan çıkıp beğen tuşuna bastı. Artık bize iki tane gençleştirme iksiri verir misin?
Peki hala atmayanlar var, onları görüyorum.
Tamam merak etme, hadi ver bakalım. Hop şunu da aldım. Enes al şunu kardeşim, hemen iç. Hazırsan içiyorum.
Ben de kardeşim.
3, 2, 1. Uy, bana bir şeyler oluyor. Ana işe yaradı Enes.
Kardeşim evet işe yaradı. Hadi okula gidelim.
Yürü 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 yürü. Takip et beni. Koş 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 koş.
Geliyorum geliyorum, peşindeyim. Gir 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 gir.
Evet çocuklar, herkes yerlerine geçsin. Hadi bakalım, ikinci dersimize geçmeden önce teknoloji ve tasarım ödevinizi göstereceksiniz. Bize bugün evde ne yaptığınızı gösterin bakalım çocuklar.
Allah, onu ben yapmadım Enes.
Yapmadın mı? Ödev vermişti hocam, mesaj atmıştı.
Onu ben bakmadım ki mesajlara. Allah.
Neyse neyse, belki sıra sana gelmez.
İnşallah oğlum, inşallah.
Öğretmenim benim ödevim aşık etme makinesi. İki tane insanı yan yana koyuyorsunuz ve ortadaki düğmeye basınca aşık oluyorlar.
Peki denedin mi hiç?
Hayır öğretmenim, hiç denemedim.
Peki o zaman sınıftan birisiyle deneyelim bakalım.
İnşallah ben seçilmem oğlum, inşallah ben seçilmem.
Hocam, öğretmenim, Enes seçilmek istiyormuş, denemek istiyormuş.
Fakir ne yaptın lan?
Evet öyle, hemen yürü git.
Bak sen şu Enes'e. Hadi Enes o zaman makinenin başına gel. Enes oğlum hadi.
Geliyorum öğretmenim, geliyorum. Şimdi ne yapacağım, burada mı bekleyeceğim?
Evet, burada bekleyeceksin. Açıkla bakalım kızım, ne yapıyor şimdi Enes'e bu?
Öğretmenim siz yanınızdaki şalteri indireceksiniz ve Enes'in hayatının aşkı buraya ışınlanacak.
Ne? Hayatımın aşkı mı? Hemen şalteri indirdi öğretmenim. Allah, çok meraklıyım, çok meraklıyım.
Şimdi kodları girdim. Doğru kodlar değil mi kızım? Şimdi şalteri indirmem gerekecek herhalde. Basıyorum. Bas.
Allah'ım, Allah'ım lütfen sarışın olsun. Sarışın olsun Allah'ım lütfen. Hadi bakalım. Ne oluyor bana?
He? Neredeyim ben be? Ha?
Ha? Ne oluyor be?
Aha! Hayatımın aşkı ne kadar yakışıklısın sen.
Ne?
Öğretmenim bazı bir iki kodlara girmekte zorlandıydım. Onları size soracaktım. Daha deneme aşamasındayız.
Nasıl ya? Deneme aşamasında. Bu ne? Bu mu benim hayatımın aşkı? Öğretmenim şunu gönderin.
Bir dakika, bir dakika, onu gönderemeyiz şu an. Geç kızım sen de şu arka tarafta boş bir sıraya. Başarısız bir projeymiş bu. Olmamış kızım.
Of ya, ben gidiyorum.
Ben de geliyorum. <laughs>
<laughs> Enes! <laughs> Yanındaki hayatının aşkı nasıl, iyi mi?
Kardeşim dalga geçme be. Ay gözlerimi alamıyorum ondan. Ya kardeşim şunu yok et ya.
Oğlum ne bileyim, öğretmenimiz bile yok edemedi onu.
Ya kızım git, ben seni sevmiyorum, sevmiyorum, git be. Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> hep böyle şeyler de hep Enes'in başına geliyor. Neyse neyse, öğretmen bakıyor Enes.
Tamam kardeşim.
Tepegöz oğlum, sen ne yaptın bakalım?
Öğretmenim, ben hayvanları insana çeviren bir makine yaptım. Bu makine sayesinde inekler, hayvanlar, bütün hayvanlar canlanacak, bizim arkadaşımız olacak. Benim arkadaşım bir tane tavuk var, onu canlandırmak için yaptım.
Aferin, aferin. Huysuz oğlum, sen yine mi uyuyorsun ha? Hey huysuz, kalk bakalım, kalk. Huysuz, söyle bakalım bana bugünkü ödevini göster. Ne yaptın bakalım? Hocam, ben dünyanın en güçlü silahını yaptım. Ya, demek ödevini yaptın. Hadi bakalım gidelim görelim. Ödevim böyle bir şey öğretmenim. Çok güzel değil mi? Ne? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu yanlış. Yanlış. Otur. Sıfır. Of, Tepegöz oğlum. Göster bakalım bize alet ne yapıyor.
Hemen göstereyim efendim. Öğretmenim hemen gidiyorum. Size nasıl çalıştığını göstereceğim. Hemen buradan ayarlamalar yapıyorsunuz. Hadi. Hadi. Hop. Ve çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Ne oluyor be? Ha, bu yanlış oldu.
Ne yaptın Tepegöz oğlum?
Kardeşim ne yaptın be?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Çok fazla güç geliyor. Aa!
Lan ne oldu bu ineklere? Oha!
Mü.
Ne mi ölüyor lan? He? Oh, ne yapıyor bu? Aa, aa, bu ne?
Öğretmenim yanlış giden bir şeyler var.
Yanlış giden gerçekten bir şeyler var. Hava bir anda karardı. Gece oldu. Normal koyun ve inekler canlandı. İnsana dönüştü ve ellerine silah geldi. Önüne geçen köylüleri, canlıları yok ediyorlar. Dışarıda bir hayvan çetesi var.
Ne? Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben ödev yapmadım ya. Bu ödevden sıyrılmanın ve yüksek not almanın en iyi yolunu biliyorum. Öğretmenim, öğretmenim.
Ne yapıyorsun fakir? Ya bir dur kızım ya. Aşkım gel bir öpücük ver bana. Ya of be fakir ne yapacaksın oğlum?
Dur oğlum ya. Öğretmenim, öğretmenim ben dışarıdaki hayvanları yok edebilirim isterseniz.
Ne? Nasıl yok edeceksin oğlum sen? Öğretmenim benim isterseniz teknoloji uzay silahı var, onu verebiliriz ona.
Bakın evet onu alabilir ve dışarıdaki hayvanları yok edebilirim. Bakayım bir. Aha, Allah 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 beni gördüler. Allah kaç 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 kaç. Allah sıkıyorlar bir de. Öf be tepe göz.
Özür dilerim.
Tamam merak etme. Şu silahı alacağız sanırım.
İyi o halde hadi bakalım ne yapacaksın dışarıdaki katil hayvanlara karşı neler gösterebileceksin? Göster bakalım bize hünerlerini.
Öğretmenim Enes de gelmek istiyormuş.
Yok gelmek istemiyorum.
Peki o zaman Enes oğlum sen de gidiyorsun.
Ya fakir ya.
<laughs> Hadi yürü Enes gidiyor.
Oğlum beni hep nerelere sokuyorsun ya? Of of. Oha kılıçlara bak.
Evet hemen şunu alalım. Hop. Oy silah görüyor musun? Enes sen de şunu al. Huysuzunu yaptı. Mükemmel ötesi kılıç.
Ya git oğlum be. Allah Allah yürü git.
Tamam bekle bekle bekle. Şunları ben bir öldüreyim. Hop vuralım şöyle. Hop sizler de öl. Allah Enes bunlar sıkıyorlar. Şöyle hemen al al bakalım şöyle vuralım. Allah gözükmeyelim gözükmeyelim. Nerede var başka? Kapının etrafında birikmişler. Hop öl bakalım öl bakalım öl bakalım. Hop. Şöyle başka kaldı mı etrafta? Aha karşıda var. Öl bakalım. Aha geliyor bir tane daha. Öl bakalım sen de. Başka var mı? Yok sanırım. Gelin bakalım buraya. Sizleri de bir yok edelim. Hop bunu da kırdık. Öl bakalım sen de. Başka kaldı mı? Karşıda da var Enes. Onları da yok edelim. Gel buraya. Hop şöyle vurdum. Bunu da yok ettik. Başka aha bak bak bak. Kapının önünde köylüyü ne yapacaksınız siz? Hop böyle vurduk onu da. Aha karşıda atlar da var. Onları da yok edelim. Hop yürüyün bakalım. Şöyle bir daha kestim bunu da.
Fakir bunlar canavar değil gibi lan.
Hayır oğlum ben bunlara güvenmiyorum. Bunları da yaktım geçtim. Öl bakalım sen de.
Ya fakir dur oğlum bunlar masum.
Öyle mi? Hop emin misin? Bak oğlum beni kandırma.
Yok oğlum vallahi bunlar masum.
O zaman tamam bunlara dokunmayalım.
Tamam o zaman. Bitirdik mi?
Bitirdik fakir, bitirdik.
Aa bak bak bak, orada da var. Öl bakalım sen de. Hop, onu da yok ettik. Hadi bakalım şimdi sınıfa gidelim öğretmenden 100 puan almaya.
Vallahi fakir bu işi de hallettin ya, helal olsun sana lan. Hiç ödev yapmadan 100 puan aldın.
Evet evet evet, gel bakalım şöyle. Öğretmenim, biz verdiğiniz görevi başarıyla tamamladık.
Aferin çocuklar, aferin. Fakir, Enes, ikinize de 100 veriyorum. Bugünkü dersimiz çok uzadı. Artık yarın öğrenirsiniz sınırsız elmas ve zümrüt yapmayı çünkü bugünkü dersimiz bayağı aksiyonluydu. Sağ olsun Tepegöz ve onun icadı sayesinde. Artık dersimiz bitmiştir çocuklar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım dağılabilirsiniz.
Oğlum ya Enes bak, gizlice şu silahları aldım.
Fakir niye bunları aldın?
Oğlum haberleri yok. Şöyle gidelim, bunları buraya koyalım. Önemli bir şey olduğu zaman artık bunları kullanırız. Şuraya koy şöyle. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir ders yaptık. Ama sınırsız elmas yapmayı bir türlü öğrenemedik ya. Of be Tepegöz. Neyse ama ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir örümcek ailesi. Hala ailemize katılmadıysanız hemen abone ol butonuna basarak katılabilirsiniz. Video like atmadıysanız hemen video like atma tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ekranda videolara tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.